Formula bir'de yeni çağa geçilirken iki bin yirmi altı kuralları tartışma yaratmaya devam ediyor. Pilotların birçoğu araçların sürüşünden memnun değil. F I A kuralları bir kez daha değiştirerek bu sefer Venturi kanallarını tamamen ortadan kaldırdı. Uzun süredir Formula bir takip eden birisi olarak ilk kez kuralların birden fazla kez bu kadar köklü bir şekilde değiştiğini görüyorum. Ve daha kurallar başlamamışken bu değişiklikler yapıldı. Bu da açıkçası pilotların yorumlarında bahsettiği araçların sürüş kötülüğü ve araçların yavaş olmasının bir göstergesi gibi duruyor. Peki son kural değişiklikleri kuralları nasıl etkileyecek? Araçların baştan sona değişeceğini tahmin ediyorum. Bu değişiklikler neler olabilir? Gelin bunlara birlikte bakalım. Çok heyecanlı bir şekilde başladım çünkü Venturi kanallarının yasaklanmasını hiç beklemiyordum. Şimdi ilk olarak Venturi kanalları neler vesaire bunların hepsine detaylı bir şekilde bakacağız ama önce haberi paylaşmak istiyorum. Yeni kurallarla beraber iki bin yirmi altı araçlarında Venturi kanallarının yasaklandığını İtalyan kaynakları yazdı ve muhtemelen yakın zamanda F I A da bunu açıklayacak. Venturi kanalları aslında iki bin yirmi altı kurallarının ilk açıklanmasından beri birçok kez tartışma yaratan bir durum olmuştu. Kuralların ilk halinde downforce'un yüzde otuz kadarını karşılayacağı söylenmişti ve aslında, e, yukarıda gözüken Venturi kanallarının çok daha basitleştirilmiş hali kullanılıyordu. Daha sonrası takımların yapmış olduğu bazı açıklamalarda araçların çok yavaş olmasının güvenlik riski oluşturabileceğinden dolayı Venturi kanallarının etkisi arttırılmış ve genel downforce oranı yüzde altmışa yakın hale getirilmişti. Aslında bu sayede iki bin yirmi altı araçlarının tabanlı üretmiş olduğu downforce seviyesi iki bin yirmi iki araçları, yani yeni nesil ve şu anki kullandığımız nesil araçlara yakın hale gelecekti. Ancak son çıkan habere göre Venturi kanalları tamamen yasaklandı ve iki bin yirmi bir ve öncesinde görmüş olduğumuz üzere altı tamamen düz olan taban kurallarına geri dönmüş olduk. Tabii ki de bu araçların bütün yapısını tam anlamıyla değiştirecek. Mekanik olarak değiştirecek, ön kanatları değiştirecek, birazdan geleceğim bunlara. Tabanın kenar tarafını değiştirecek, aslında her şeyi değiştireceğini söyleyebiliriz. Peki nedir bu Venturi kanalı ve yasaklanması ne tarz etkilere sebebiyet verebilir? Evet, Venturi kanalı aracın altında görmüş olduğunuz üzere aslında havanın taban içerisinde dağıtılmasıyla oluşturulan alçak basıncın yukarıdaki yüksek basınca mağlup olması ve bu sayede aslında aracın yere yapışmasını sağlayan bir kural setiydi. Bu sayede Formula bir iki bin yirmi ikide getirmiş olduğu kurallarla beraber üstten üretilen downforce'un seviyesini azaltacak ve tabandan üretilen downforce sayesinde arkadaki araca giden kirli havayı azaltacaktı. Ancak kurallar geliştikçe ve araçlar hızlandıkça kirli havanın etkisi devam etti. Venturi kanallarının en büyük sıkıntısı şu: aracın çalışmasının çok ciddi anlamda, e, bıçak sırtı olduğu bir duruma getirmişti aslında Venturi kanalları. Çünkü iki bin yirmi iki testlerini biz porpoising görmüştük. Görmüş olduğumuz bu porpoising nedeniyle aslında kuralların ilk senesinde çok ciddi bir güvenlik tehdidi olmuştu. Çünkü pilotların sırt ve omurga sağlığı için ciddi bir sıkıntıydı bu. Çünkü üç yüz kilometreyi sürekli olarak yere çarptığınızı düşünün. Bu da gerçekten pilotlara ciddi bir bel ağrısı yaratıyordu. Peki neden porpoising oluyordu? Aslında demin bahsetmiş olduğum sebepten dolayı. Araç yere resmen vakumlanarak çekiliyor ve araç tabanı yere değdiği anda hava akımı kesildiği için araç kendisini bir anda yukarı atıyordu ve bu sürekli olarak devam ediyordu. iki bin yirmi iki kurallarında bu çok tartışılmış ve daha sonrasında getirilen yeni teknik Beraber aslında araçların yükseltilmesi istenmişti. Venturi kanallarının ilk sıkıntısı buydu. Bu Venturi kanallarının etkisini biz halen daha görüyoruz. Araçların dengesi tam anlamıyla bıçak sırtında ve aslında bu nesil araçlarda kirli havada artınca geçişin olmadığı, pole alanın yarışı kazandığı ve pilotların birbiriyle çekişemediği bir kural setine gitmiş durumdayız. Ve aslında bu kimsenin hoşuna gitmiyor. iki bin yirmi altı kurallarının ilk bölümünde Venturi kanalının etkisi bu sebeple azaltılmıştı. Ancak araçların çok yavaş kaldığı sebebiyle bir anda bu Venturi kanalları getirilmişti. iki bin yirmi altı kurallarının ilk renderına baktığımız zaman gördüğünüz üzere Venturi girişleri yok. Ama kuralların ilk revizesinde Venturi kanalları tekrardan eklenmişti. Kuralların ilk hali görüyorsunuz Venturi girişi yok. İkinci halinde Venturi kanalları eklenmişti. Çünkü takımlar araçlarının viraj hızlarının çok düşük olduğunu F I A'ya bildirmişti ve bunun da ciddi bir güvenlik tehdidi oluşturabileceğini söylemişti. Çünkü yeni kurallarla beraber, yeni motor kurallarıyla beraber düzlüklü araçların üç yüz altmış üç yüz yetmişlere varması hedefleniyor. Ancak viraj hızı çok düşük olunca çok büyük kazalar olma ihtimali de artıyordu. Bu yüzden Formula bir yayınlamış olduğu yeni teknik direktifle beraber Venturi kanallarını eklemiş ve bir takım revizyonlarda bulunmuştu. Ve Venturi kanallarının etkisi arttırılarak aslında araçların viraj hızları arttırılmaya çalışılmıştı. Ama bu sefer takımlar için çok ciddi bir sıkıntı doğmuştu. Çünkü taban kenarının geri dönüşüyle beraber ve Venturi kanallarının beraber olması aslında aracın tabanında yine bir kez daha çok yüksek bir gerilim oluşturmasına sebebiyet vermiş olabilir. Aslında araçların porpoising'inden tutun bıçak sırtına kadar bütün olumsuzlukların daha da arttığı bir senaryo ile karşılaşmış olabilirler. Aslında Venturi kanallarının yasaklanmasının temel sebebi bu olabilir. Yeni kurallarla beraber aslında araçların buna yakın bir görünüme kavuşması bekleniyor. Ön kanat ve arka kanada çok fazla dikkat etmezsek aslında iki bin yirmi bir ve öncesindeki kurallara benzer bir yapıya dönüldüğünü söyleyebiliriz. Düz tabanla beraber aslında takımların ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı porpoising, aracın dengesinin bıçak sırtında olması gibi sorunlar ortadan kalkacak. Ve halen daha birçok takımın sıkıntı yaşadığı aracı yere yakın yarıştıramama sorunu da bu sayede ortadan kalkmış olabilir. Yani aslında araçların daha rahat kurulduğu, araçların daha rahat bir sürüşe sahip olduğu bir düzen dönebilir. Ama Venturi kanallarının yasaklanmasıyla beraber aslında araçların yavaşlaması da beklenebilir. Ve bu yüzden aslında takımlar süre bulmak için taban kenarını daha efektif kullanmak zorunda kalacaklar. İşte bu da araçların ciddi anlamda değişmesine sebebiyet verebilir. iki bin yirmi altı kuralların ilk yayınlanışına baktığımız zaman ve ikinci revizyonuna baktığımız zaman ikisinde de pull rod ön süspansiyon kullanıldığını görüyorsunuz. İşte bu aşağı inen koldan bahsediyorum. İki sette de aslında iki kural yayınlanışında da pull rod ön süspansiyon vardı. Bunun temel sebebi Venturi kanallarının korunmasıydı. Çünkü Venturi kanallarına giden havayı çok daha iyi bir şekilde manipüle edebilen pull rod ön süspansiyonlar Formula birin şu anki çağına damgasını vuruyor. iki bin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dörtte şampiyon olan pilot ve takımlar pull rod ön süspansiyon kullanıyordu ki şu anda Formula bir domine eden McLaren'in de pull rod ön süspansiyon kullandığını biliyoruz. Red Bull aynı şekilde kullanıyor ve Ferrari de bu sene pull rod ön süspansiyona geri döndü. Peki ne de pull rod ön süspansiyon? Hızlıca değinelim buna. Görmüş olduğunuz üzere çekme çubuğuyla itme çubuğu. Aslında şu anki kurallarda geometrik avantajları sayesinde pull rod ön süspansiyon kullanılıyor ve bu sayede Venturi kanallarına havayı istedikleri şekilde gönderebiliyor takımlar. Hemen bunu da bir örneğini göstereyim sizlere. McLaren'in ön süspansiyona baktığımız zaman gördüğünüz üzere Pull-Rod ön süspansiyon. Ön süspansiyonun buradaki açıklığı sayesinde aslında Venturi kanalına doğru havanın nasıl gönderildiğini görüyorsunuz ve süspansiyon kollarına vermiş oldukları kıvrımlar sayesinde havayı nasıl manipüle ettiklerini de yine flovisler sayesinde görebiliyorsunuz. Bu kural setinde Pull-Rod ön süspansiyonu Venturi kanallarına havayı göndermekte daha maharetli olduğu, havayı manipüle etmekte daha maharetli olduğu ve geometrik avantajları sayesinde daha fazla havanın Venturi kanallarına gidişinde daha iyi olduğu gözlemlendi ve bu yüzden aslında birçok takım Pull-Rod ön süspansiyona geri dönmüş oldu. Ferrari bunların başını çekiyor. Geçen sene Racing Bulls, geçen sene Sauber'de Pull-Rod ön süspansiyona geri dönmüştü. Peki ben bundan neden bahsediyorum? Çünkü Venturi kanallarının ortadan çıkışı Pushrod ön süspansiyona geri dönmesine sebebiyet verebilir. Çünkü iki bin yirmi bir ve öncesinde bütün takımlar istisnasız Pushrod ön süspansiyon kullanıyordu. Bu süspansiyon sisteminde özellikle bargeboard'dan tabanın arka tarafına, yan kenarına havayı yönlendirmekte çok daha maharetli oldu ve aynı zamanda aracın tabanının artık yerle alakası kalmadığı için darbeyi çok daha iyi absorbe etmesi sayesinde hem kertlere hem de tümseklere karşı, çünkü yukarıdan karşılıyor darbeyi, aşağıdan değil. Bu sayede aslında pushrod ön süspansiyonun daha hızlı olduğu ve bütün takımların pushrod ön süspansiyon kullandığı bir dönem görmüştük. Düz tabanın geri dönmesiyle beraber, yani Venturi kanallarının iptal edilmesiyle beraber iki bin yirmi altı kurallarındaki gösterilen bu pull-rod ön süspansiyonun değiştiğini görebiliriz. Sadece ön süspansiyon değil, ön kanatta değişecek çünkü muhtemelen takımlar tabanın kenarından daha fazla downforce üretmeye çalışacaklar. İşte burada da Formula birin uzun süredir kayıp olan bilimine, yani Y iki yüz elli Vortex'e geri dönüyoruz. Y iki yüz elli Vortex'e geçen sene, yani iki bin yirmi dörtte Mercedes'in araç tanıtımında biraz bahsetmiştim. Ancak bu kural setinde çok fazla kullanılmıyor. Şimdi sizlere aktarmak istediğim şey şu. Pushrod ön süspansiyonundan gelen bir hava dalgası diyeyim, Vortex'i lastikten çıkan kirli havanın tabana gitmesini engelliyor. Çünkü lastikten çıkan kirli hava çok düzensiz ve dengesiz olduğu için aracın dengesini ciddi anlamda etkiliyor. Zaten bargeboard'un, yani kurallarda yasaklanmıştı ama bargeboard'un olma sebebi lastikten çıkan kirli havanın düzenlenip aracın istenildiği tarafına dağıtılmasıydı. Bargeboard'lar o yüzden çok sofistike hale gelmişti. Hatta iki bin yirmi birde biz bu bargeboard'ların inanılmaz noktalara geldiğini görmüştük. Aslında buradaki kanatçıkların, e, gördüğünüz üzere çok sofistike bir yapı var. Olmasının temel sebebi lastikten çıkan ve ön taraftan gelen havanın düzenlenip aracın istenilen tarafına dağıtılmasıydı. Bu sayede takımlar hem buradan biraz downforce kazanıyor hem de aracın geri kalanına daha düzgün bir hava gönderdiği için istedikleri noktadan havayı kazanmaya çalışıyorlardı. Eskiden taban kenarı dediğimiz kısım gerçekten çok önemliydi. Çünkü aslında ground effect'te, yani şu anki yer etkisine yakın bir fayda sağlanabiliyordu. Y iki yüz elli Vortex dediğimiz, yani kaybolan biliminde aslında en büyük avantajlarından bir tanesi buydu. Ön kanattaki bu kıvrımları hatırlarsınız iki bin yirmi bir araçlarında ve daha öncesinde. Aslında bu kıvrımların olmasının temel sebebi havayı kırarak vortex'e üretmekti ve daha demin görmüş olduğunuz görseldeki gibi bu, bu üretilen vortex sayesinde lastikten çıkan kirli ve düzensiz havanın önüne geçerek aslında bir bariyer oluşturuyordu ve aslında mühürlüyordu havayı diyebiliriz.
Ve bu sayede bargeboard'a yönlendirilen hava dağıtılarak taban kenarından hem difüzör bölgesinde hem de tabanın kenar tarafındaki kanatçıklara doğru ilerliyordu. Burada aşağıda zaten kanatçıkları görüyorsunuz ve bu sayede aslında takımlar tabanın kenar tarafından hem downforce üretiyor hem de kirli havayı düzelterek aracın çok daha düzenli bir hale gelmesini ve çok daha sürülebilir bir hale gelmesini sağlıyordu. Venturi kanallarının gidişiyle beraber bu bilimin geri dönmesini ve bu bilimin geri dönmesini sağlayan ön kanat tarzlarında geri dönmesini bekleyebiliriz. Çünkü takımlar Venturi kanallarının yasaklanışının ardından bir yerden downforce bulmaya çalışacak ve, ve iki bin yirmi altı kurallarının en fazla öne çıkan taban kenarının geri dönüşü burada en büyük enstrümanlar olacak. Görmüş olduğunuz üzere iki bin yirmi altı kurallarında taban kenarı iki bin yirmi dörde göre çok daha geniş bir oyun alanı sunuyor. Burası dümdüz olmayacak. Takımlar buralara kanatçıklar ekleyecek, yollar ekleyecek, boşluklar ekleyecek vesaire. Ve aslında bu sayede buradan hem downforce kazanmaya çalışacaklar hem de yönlendiriciler sayesinde aracın difüzörüne daha fazla havayı göndermenin yollarını arayacaklar. Ve bunların hepsi aracın ön tarafından başlıyor. Çünkü aracın havaya temas eden ilk bölümü ön taraf oluyor. O yüzden ben kuralların son revize halinde ön kanatların da değişebileceğini, değişmese dahi takımların iki bin yirmi bir tarzında bu tarz kıvrımları aramanın yollarını arayacağını düşünüyorum. Çünkü bu üretilen vortexler daha demin de göstermiş olduğum gibi hem lastikten çıkan kirli havayı engelliyor hem de daha fazla havanın bargeboard'a gitmesini sağlıyordu. Ve bargeboard'a giden havanın da dağılımıyla beraber aslında araç daha fazla downforce kazanıyordu dağıtımla beraber. iki bin yirmi altı kurallarıyla beraber hem ön süspansiyon yapısının pull-rod'dan push-rod'a geri dönmesini hem de ön kanat yapılarının değişerek iki bin yirmi bir tarzı boşluklu tarza geri dönmesini bekleyebiliriz. Bu arada buna neden Y iki yüz elli Vortex deniyordu? Bu da inanılmaz böyle mühendis ismi olsa da çok basit bir mantığı var. Burayla burası arasındaki mesafenin iki yüz elli milimetre olması ve havanın Y ekseninde gitmesi sebebiyle Y iki yüz elli ve Vortex üretmesi sebebiyle Y iki yüz elli Vortex adı veriliyordu. Aslında öyle inanılmaz bir roket bilimi değil. Yani iki yüz elli milimetre Y ekseni ve Vortex üretiyor. Y iki yüz elli Vortex. Ben de bu bilimin geri dönmesini bekliyorum. Tabii ki de bu açıklanan bir şey değil. Takımlar bunu açıklamayacak ama Venturi kanallarının yok oluşu, taban kenarının daha fazla öne çıkması sebebiyle Y iki yüz elli Vortex'in geri dönmesini bekleyebiliriz. Çünkü yayınlanan revizeli halde bu bölümün de gördüğünüz üzere daha sofistike hale getirildiğini görmüştük. Yani muhtemelen iki bin yirmi altı kurallarında eski bargeboard'un olduğu şu bölümlerin çok daha sofistike yapılara sahip olacağını, çok daha fazla kanatçıkların olacağını görebiliriz. Ve bunun da temel sebebi bu bölümü, yani tabanın arka tarafını çok daha efektif bir şekilde kullanma arayışıydı. Araçların bütün çalışma metodunu değiştiren bir değişiklik olmuş oldu. Ben bunu uzun süredir görmedim. Yani uzun süredir Formula bir takip etmekteyim. Ee, birçok kural değişikliğini gördüm. Ee, iki bin on dört kurallarını gördük, iki bin on yedi kurallarını gördük, iki bin on dokuz ufak değişiklikler olmuştu, iki bin yirmi iki kurallarını gördük ve hiçbirinde daha kurallar gelmeden iki tane büyük revizyon yapıldığını görmedim. İlkini hatırlıyorsunuz zaten, daha demin bahsetmiştim. Venturi kanalların etkisi arttırılmıştı. Şimdi Venturi kanallarından tamamen vazgeçildi. Yani dümdüz bir tabana geri döndük ve iki bin yirmi bir tarzında aslında araçların Formula birde olacağı bir durum olabilir. Aşağı yukarı Formula bir araçlarının da iki bin yirmi altıda böyle görünmesi bekleniyor. Özellikle Venturi kanallarının gidişiyle beraber bu bölümün çok daha fazla kanatçık içereceğini görebiliriz. Yine aynı şekilde tabanın ön tarafında da bir takım değişiklikler olacaktır illa ki. Zaten takımlar buralardan süreler buluyor. Aynı zamanda tabii eskisi gibi, yani iki bin yirmi birde olduğu gibi artık dar paketlemenin de Formula bire geri dönmesi bekleniyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki kurallarıyla beraber aslında sidepodlar sayesinde difüzöre daha fazla havanın gönderilmesi hedeflenmişti. Bunun da temel sebebi taban kenarının olmamasıydı aslına bakarsanız. Takımlar hiçbir zaman sidepod'u genişletmek istemedi. Çünkü çok ciddi bir sürtünme oluşturuyor bu sidepodlar. Hatırlarsanız hatta Mercedes sidepodsuz bir sistem denemişti. Çünkü taban kenarını kullanmak istemişler. Yani sidepod olmadığı noktada tabanın, e, alanını arttırarak oradan bir avantaj kazanmaya çalışmışlardı. Aslında iki bin yirmi birdeki gibi hız bulmaya çalışmışlardı. Takımlar bunu denemişti. Sidepod olmadan biz tabanı daha da genişletiriz rakiplere göre ve bu sayede aslında iki bin yirmi birdeki gibi tabandan biz downforce bulmaya çalışırız demişler ama bu efektif bir şekilde işe yaramamıştı. E, ve takımlar sidepod sisteme geri dönerek, e, çok daha geniş bir yapıya sahip olmuştu. Yeni kurallarla beraber taban kenarının geri dönüşüyle beraber dar bir paketleme, e, Formula bir araçlarında görmeyi bekliyoruz. Yani aslında bu son kurallarla beraber hem ön süspansiyonun push-rod'dan push-rod'a dönmesini, hem ön kanat yapısının değişmesini, hem bargeboard bölümünün çok daha sofistike hale gelmesini, hem de taban kenarı bölümünün yine çok daha sofistike hale gelmesini bekleyebiliriz. Çünkü artık size downforce katacak bir Venturi kanalı yok. Yer etkisi, taban etkisi, e, artık Formula birde yer almayacak. Bu da aslında işte bir tur gittim, lastiklerim inanılmaz ısındı, aman yere çarpıyorum taban aşınıyor, aman yere çarpıyorum porpoising oluyor. İşte araç yere, tam apex'teyken yere çarpıyor, spin atıyorum. Aracın sürüşü çok zor. Süspansiyonlar çok sert gibi dertler olmayacak. Artık süspansiyonlar çok daha yumuşak olacak. Bu da pilotların çok daha fazla kerb kullanmasını sağlayacaklar. Biliyorsunuz bu nesilde kerblerden çok kaçan pilotlar görüyoruz. Çünkü taban yere değmesin diye, aynı mesafe çalışsın diye süspansiyonlar çok sert ayarlanıyor. Bu da aslında araçların çok gergin olmasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden hem tümsekli pistlerde sıkıntı yaşıyorlar ki biliyorsunuz birçok pist bu yüzden yeniden asfaltlandı geçtiğimiz senelerde. Hem de kerbler kullanılamıyor. Aslında bu yüzden pilotların çizgi tercihleri birbirine yakın hale gelmeye başladı. Bu da aslında bizlerin görmek istediği o farklı çizgi tercihlerini ortadan kaldıran etmenlerden de. Çünkü araçlar kerbe vurduğu anda hiçbir kontrolleri kalmıyordu sert olduğu için. Ben o yüzden daha fazla kerb kullanımı da arttırıldığı için, çünkü süspansiyona daha yumuşak ayarlanacak. Pushrod ön süspansiyonun darbeyi daha iyi absorbe etmesi sayesinde tekrardan Formula bire geri döneceğini düşünüyorum. Bu kural seti çok ciddi bir değişiklik oldu tabii ki de bütün araçların felsefesi açısından. Tabii takımların bundan muhtemelen daha erken haberi olmuştur diye düşünüyorum. Eğer haberleri yoksa fecaat. Yani kim denk getirirse şampiyon olacak gibi bir durum gelebilir. Tabii ki de bu taban kurallarını en iyi kullanan takımlar Mercedes ve Ferrari'de hatırlarsanız. Red Bull biraz geride kalıyordu bu bakımdan.
Red Bull'un şampiyon olduğu iki bin yirmi bir sezonunda Verstappen'le beraber taban kenarı kısaltılmıştı. Alan azaltılmıştı. Aslında Mercedes bu yüzden çok ciddi bir sıkıntı yaşamıştı. Bu yüzden Mercedes'in ve Ferrari'nin bu anlamda etkili bir şekilde kalabileceğini düşünüyorum. McLaren için ve Red Bull için biraz sıkıntı olabilir. Çünkü onlar Venturi kanallarını çok iyi çözmüşlerdi. Ama tabii ki de bu takımlar da yıllar içerisinde gelişti ve muhtemelen bu takımlar yine fena olmayan araçlar çıkartacaktır diye düşünüyorum. Kuralların bir diğer etkisi de rake'in geri dönmesi olabilir. Çünkü iki bin yirmi bir ve öncesi yıllarda rake sayesinde taban kenarının daha fazla havayı dik karşılaması hedefleniyordu ve bu sayede aracın arka tarafında daha fazla downforce kazanımı hedefleniyordu. iki bin yirmi ve öncesinde, yani iki bin yirmi birden bir sene öncesinde bu taban daha geniş olduğu için Mercedes'in felsefesi olan low rake açısı, yani düşük rake açısı çok daha efektif bir yöntemdi. Ama ne zaman taban kenarı azaltıldı, o zaman yüksek rake açıldı. Yani Red Bull'un konsepti öne çıkmaya başlamıştı hatırlarsanız. Evet, Formula bir'e tekrardan rake açısının geri döndüğünü göreceğiz. Çünkü iki bin yirmi iki itibariyle biz araçlar yere ne kadar yakını konuşuyorduk. Çünkü araç yere ne kadar yakınsa o kadar fazla downforce üretiyordu. Şimdi ise artık tabanla bir alakası kalmadı işlerin. Her şey havayı yönlendirmekle alakalı. O yüzden tekrardan rake mevzusunda geri döndüğünü görebiliriz. Yani testlere baktığımız zaman bir aracın diğerine göre daha dik olduğunu veyahut da daha yatay olduğunu görebiliriz. Ama muhtemelen, e, çok daha düşük rake açıları tercih edilecektir diye düşünüyorum. Çünkü taban kenarı çok geniş gibi görünüyor. Tıpkı iki bin yirmi ve öncesi gibi. Dedik efendim, derinlemesine Venturi kanallarının yasaklanmasının etkilerine, iki bin yirmi altı araçlarına etkilerine, mühendislik olarak etkilerine ve pilotaj olarak da etkilerine biraz değinmek istedim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce iki bin yirmi altı kuralları bizlere özlediğimiz Formula biri geri getirecek mi? Ben açıkçası araçların ne kadar hızlanacağı konusunda emin değilim. Biliyorsunuz iki bin yirmi altı araçları ne kadar yavaş olacak diye bir video yapmıştım. Orada biraz değinmiştim mevzulara. Düşündüğümden daha yavaş olabilir. Çünkü Venturi kanalları ortadan kalkıyor. Yani orada ben bir on altı demiştim İspanya için ama bu iş bir on yedi beşlere doğru gitmeye başlamış gibi görünüyor. Bakalım göreceğiz. Umarım Formula bir çok fazla yavaşlamaz diye umut ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.